Hep buluşlar. Güzel ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Güzel bir Minecraft'ın korku modunu deniyoruz. Ee, ne diye sorarsanız ben de bilmiyorum yani. Korku modu öyle yani yaratıklar var. Bizim altımıza sıçırtacaklar. Biz de korkacağız. Bizi trolleyecek işte. Burada diyor stop diyor, girme diyor herhalde oyuna. Ben dinlemeyeceğim, gireceğim. Biz bu oyunda yalnız olmadığımız için yalnız değiliz diyelim. Yalnız değiliz. Aga şeklimize koyalım. Zorluk zor diyelim. Hilelere izin vereceğim. Niye izin vereceğim? Beni e, hileci olarak bilmeyin. Ben sadece şey olarak açacağım. Ee, spawn point falan çekmek için açacağım. Yani onun dışında hiç kullandığım falan yok. Öldükten sonra hemen takılıyor. Aha. Sol altta bir şeyler yazacağım ama hiç anlamıyorum. Ben size çeviririm. Ne? Hmm, hayvan sözlüğü. Ana dünya Nether ve End'de çok sayıda tuhaf yaratık yaşamaktadır. Bu metin bu farklı hayvan türlerini tamamlamasına ve tarihlendirmesine yardımcı olacak bir rehber olarak tasarlanmıştır. Ee, biz hemen oyunumuza başlayalım yani hiç uzatmayalım. Şu ağaçların birini yok edelim. Şu ağacı yok edeceğim. Minecraft'ın en klasik ağacını yok etmekle başlıyorum. Oh. Hemen bam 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 hop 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 hop. Ondan sonra hop. Bunu açıyoruz. Sonra e, bunu böyle yapıyoruz böyle. Bak benden öğrenin. Sonra e, yani akılsız baş taş yarar. Ne oluyor? Daha yeni başladık oyuna. Ben buradan direkt çıkıyorum beyler. Hop bam bam. İki dakika maden yaptık. Oyun hemen bir çık derim oyundan diyor yani. Mod, modun yapımcısı da ben. Bendeki bir şey yok öyle yani. Yoksa ben oyunu oynarım. Hop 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 hop. Hemen yapıyoruz, böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ve crafting table'ımızı kırıp buradan defolup gidiyoruz. Ya dümdüz yer ama ya. Ya ben niye oradan gidiyorum? Biu biu biu. Fark ettiyseniz bu e, şey kendi karakterimle oynamıyorum modu. Niye bilmiyorum ya. Aha oğlum iyi ki buradan gitmişiz lan, bak görüyor musun? Bura, buranın yolu bile şey yani, anladın mı? Bereketli, bak hemen ev çıktı. Ben şu evde kalırız biz bir birkaç hafta. Sonra gideriz, bak görüyor musun? Adam tarla bile yapmış ya. Orada başka ev var mı? Yok.
Bak görüyor musun? Adam şato bile var ya. Aman satayım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Başımıza her türlü iş gelir. Bak görüyor musun? Koltuğumuz da var. Otururuz rahat rahat keyfimize bakarız. O perdemiz de var. Baba bildiğin normal Türk evi. Tamam. Fırınımız da var. Tamam, burada bundan sonra yaşıyoruz. Şimdi kim ya? Hiç kimse yaşamıyor mu oğlum bu evde lan? Oo. Demir memir her şey var, her şey var. Uf uf. Ben direkt buraya böyle sil süpürü yapıyorum beyler. Hop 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 hop. Ananı. Tamam, bir daha hiçbir şey hızlamayacağım. Tamam, özür dilerim.
Abi. Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Oğlum bu ne ya? Dealdik falan yazıyor. Oo. Her yer kan devam. Evet, şimdi alıp gidelim. Çünkü yani gördünüz yani bu ev bizi dalmalı bir ev. Kaçamıyoruz zaten ama adam iki dakikada baskın yaptı bize. Bir de hemen kurtulalım. Şu şatonun olduğu yere gidelim bence. Ee, orada bir tane dev var. Yani, aha burada sınır kanka. Oo. Ee, demir memir her şey var o hepsinde. Tüm rızkınızı hızlıyor. Bana bunları vermek için ben bunca saat gezdim, tozdum, ne yaptım, bir şeyler yaptım sonra. Kağıt. Kötü nasıl? Oo, girişi güzel, sevdim. Burada birileri var baba ya. Ananın ama. Avradını saptım. Oğlum burada her şey var lan. Oğlum burada var ya abi, sesler geliyor. Ben buraya girmem. Oo. Oo tamam abi, abi öldür abi. Abi öldür abi. I it ne diyor lan? I I let I a Ana orada sövdüğümüz evde yatalım bu gece. Ya bu ev oğlum yatak vardı, biz niye bu yatağı almadık ama biz? Bak gene kapıyı çalıyor bak. Bak bak orospu çocuk ya. Ne diyor amına koyayım ya. Oğlum bir uyutmadınız lan, bir uyutmadınız lan, bir uyutmadınız lan. Oy. Aa bunun portal mı varmış? Vay amına koyayım. Ben bunun portal olduğunu daha yeni görüyorum. Ben artık uyumak istiyorum birader bak. Uyut ne? Ananın. Hani. Lan. Ha, ha, köpek köpek ananı. Oo.
Ama gitmese bile güzel easter egg. Daha aa, orada bir şey var. Ben giderim ona koyayım. Tamam haydi. Ben şu taraflara gidelim. Orada ben bir tane yerleşik bir yer buldum. Yani Çin gibi gözüm var ha, görüyor musun? Ama herhalde oralara bir şey olmuş. Selamlar. Bu ne? Burada bir şey ama iyi ki benim üstüme spam var. Sal beni, konuş benimle. Yani birileri adım atıyor. Köy bulsak da rahatlasak ama. Oyuna adam akıllı köy yok. Aha orada bir tane daha ev buldum. Ve bir de bunda dört beş tane ev olduğu için, yani habire ev spam olduğu için daha rahatız yani. Ee, iki saat ev yapmakla uğraşmıyoruz. Mis gibi ev aga. Ben buradan şimdi her şeyi bulurum. Oo. Ham demirimiz de var. Baba bundan sonra buraya demirci ev lan. Oo, baba bura demirci ev. Demirci bak, demirci de var. Eyvallah abim. Tamam beyler, bundan sonra demir çağına daha ilk bölümden geçtik yani. Daha ilk bölümden demir çağına geçtik değil mi abi? Şimdi bizim full zırh olduğumuza göre. Şimdi bir tane sandık, sandığın içine şunları boşalt. Oo! Abi siz neler yapıyorsunuz ya? Ben bunları direkt boşalt. Şimdi anla. Harbi odun yok. Neyse bunları giy baba. Giy aga. Rahat sen bana bunu ver. Bunları geri böyle az adam düzenini bozmayak daha gelir gelmez. Oğlum anan. Tamam bunu da ver. Oğlum ananın ya öf. Heh, tamam. Oğlum burada kömür de varmış. Aa burada kömür de var. Ben yani ilk, ilk bölümden e, etraflarımızı kapattık yani neredeyse. Ben bir odun kazayım ya. Vallahi hiç odun yok etrafta. Benim içinde de odun yok. Oğlum odun toplayacak hiç mi yer yok ha? Hop hop hop. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Ayakkabımız gene yok ya. Habire benim ayakkabım kimde ya? Benim ayakkabım gene yok. Benim çırılçıplak gözüz ya. Yana. Benim ayağımı gene bu çocuğu çalmış. Ananın amına koyayım ya. Bu çocuğu.
Götüne sok. Artık sandık yapabiliriz ya. Sikeceğim ama. Sabahtan beri sandık yapamıyorum. bir iki tamam. Hadi görüşürüz. Çık çık abi, çık bir beş dakika abim çık. Hop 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 hop. Bunları buraya koyuyorum. Buraya yatak da vardır bu evde. Değil mi? Oo. Pasta masta tamam. O, tamam evimiz hazır beyler. İçinde hiçbir şey yok. Hangi hiçbir çekmece hiçbir şey yok amına oğlum. Tüm oyunlar böyle. Minecraft dahil her oyun böyle. Buradan çıkmama gerek var mı? Yok abi ya. Ben bayağı kasıldık. Ben demire geçeyim artık. Çıkacağım. Bunu buna koy. De bunu normal şey çevir. Tamam. Şimdi bizim stekimiz var mı? Tamam gel şunları. Bak, o üst katta bir şey var mı acaba? İşte bize de blok yok ki amına. Bunu ver ya, olacak ki amına. Hiçbir aramada aramıyor. Değil mi abi? Evet. Yarram gibi de. Ben dediğinden hiçbir bok anlamıyorum. O yüzden hiç de korktum falan yok senden. Hani kusura bakma tamam mı? Ben dövme de gelme. Ooo, demir baltanın. Hay ananı sikim ya. İpeksi dokunuş varmış. Bayağı şeyler ipeksi dokunuş varmış. Verimlilik varmış. Keşke demir balta yapmasaymış. Yapacak bir şey yok. Yani keşke yap. Oğlum orada kapı vardı. Ya bu çıkışa o zaman. Az. Oo, her şey var, her şey var. Tamam ne giyeyim birader. Tamam bayağı şeyimiz var. Bir tane balta yapak mı? Balta, ne baltası ama? Neyse burada yedekte dursun. Bunları koy. Şuna bu ne? Ne bilmiyorum. Tamam o yemeğimiz oldu. Biz o samanları yukarı kattaki samanları da hızlayak bölümümüzün sonuna gerek. Bayağı korku modunda bir şey oldu ama ben bayağı kasıldım aslında yani hiçbir bok da oldu sayılmaz. Ara sıra kullanma taciz vakaları yaşandı ama neyse öyle bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, yani daha ilk bölümden demirimizi bulduk. Hatta demir demirden zırh bile yaptık. Demir zırh yaptık. Demir balta yaptık. Hatta demir baltamızın içinde verimlilik var. İpeksi dokunuş var. Yani daha birinci bölümden bunları yaptık. Ee, Ee, ve korku modu olmasına rağmen tabii ki de bunların hepsini niye borçluyum? Ee, bu yapı e, şeyine borçluyum. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. F P S'im yüz beş bu arada. Neyse hadi görüşürüz. Bir de ben editlemekle uğraşacağım. Hadi görüşürüz ya. Bay bay.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.